Merhabalar, ben Oğuz. Bugün son haftalarda aldığım kitapları size göstermek istiyorum. Amazon'dan, İlk Nokta'dan ve B K M'den kitaplar satın aldım. E, isterseniz birinci kitapla başlayalım. İlk göstereceğim üç kitap bilim kurgu klasiklerinin son çıkanlarından. E, ve ben bunları böyle e, biraz biriktirip alıyorum. İlk kitabım Mevki Uygarlığı. Şöyle. E, konularını da çok bilmiyorum, o yüzden bahsetmeyeceğim. E, bir diğeri Alaycı Kuş. Şu şekilde. Son kitap. E, Rossum'un Uluslararası Robotlarını biliyorum hikaye olarak. E, bu bir tiyatro oyunuymuş ve e, ilk defa robot kelimesi burada geçmiş. O yüzden enteresan. Yakın zamanda bunu okuyacağım. Tiyatro olduğu için daha rahat okunuyor. E, bilim kurgu klasiklerinden iki tane eksiğim var. Bir tanesini büyük bir ihtimal hiçbir zaman alamayacağım. E, çünkü e, yüzyılın bilim kurgu öyküleri var bildiğiniz gibi ve artık basılmıyor. İkinci el almaya çalışırsanız da çok e, fahiş fiyatlar isteniyor. Ondan dolayı o kitap büyük ihtimal kaldı artık. Son çıkan Geri Giden Saat var. O da bugün elime geçer. Engin Geçtan'ın İnsan Olmak isimli bu kitabını da aldım. Bunu çokça görüyordum. Birazcık böyle kişisel gelişim gibi aslında görünüyor ama tam değil de gibi. Birazcık da okuma fırsatım oldu. Eşim de çok merak ettiği için bu kitabı almak istedim. Diğer iki kitabım Ursula Le Guin'in Hainli Döngüsü'ne ait. Bu döngüyü de aslında okumak istiyorum ama bir türlü sıra gelmiyor. Aralarından da e, okuduğum kitaplar var. Ama seriyi yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyorum. Serideki sıkıntı şu. E, bazı kitaplar İthaki'den çıkmış, bazıları Metis'ten çıkmış. E, bir tane İmge kitabevi var. Yani birazcık böyle parçalı parçalı. Benim gibi birazcık böyle görsele takıntılı olan insanlar için hoş değil. Mesela hepsi Metis'ten çıksaydı böyle yan yana koyduğunuzda güzel görünebilirdi. Ee, ne aldım peki? Rokanno'nun Dünyası. İlk kitabı sanırım bu, yanılmıyorsam. Bunu aldım. Ee, bir de e, bizim okulumuzda bir kitap kulübümüz vardı. O kitap kulübünün katili olan Mülksüzleri aldım. Bu kitabı ben okudum daha önce ama bu seriyi baştan okurken yine okumak istiyorum. Bunlar haricinde iki tane kitabı benim kurduğum Bilim Kurgu Kitap Kulübü var Instagram'da. Paylaşım yapıyoruz. Yaklaşık olarak otuz üç otuz dört kişiyiz. Bu ay, yani Ekim ayında seçtiğimiz kitaplardandı. Birincisi Yaşlı Adamın Savaşı, John Scalzi.
Bu kitabı bayağı bir okudum ben. iki yüz onlardayım ve gerçekten çok güzel bir kitap. Çok çok başarılı, hoşuma gitti. Ee, özellikle bilim kurgu türüne ilk başlayacak insanlara da ben bu kitabı önerebilirim. Çok akıcı çünkü. Ee, hikayesinden de şöyle birazcık bahsedersem, çok böyle içerik bilgisi vermeden, günümüzden çok ileride geçiyor kitap. Ee, ve insanlar yaşlandıkları zaman, hayatlarının işte sona ereceğini fark ettikleri zaman bir e, askeri programa yazılmaya karar veriyorlar. Çünkü bu askeri programda e, bu kişilerin e, gençleştirildiği söyleniyor. E, ve uzaydaki diğer bölgeleri kolonize etmek isteyen diğer zeki yaşam formlarıyla savaşıyorlar. Ee, çok böyle içerik bilgisi vermeyeceğim dediğim gibi ama çok beğendim. Ee, yani birkaç gün içinde de biter diye tahmin ediyorum. Ee, dört kitap yanılmıyorsam gördüm ben seri olarak. Belki daha fazla da olabilir. Ee, güzel. Yeni başlayanlar için de uygun. Diğer kitabımızsa e, Nefes isimli, bu bilim kurgu öykülerinden oluşan kitaptı. Bu yazarı e, Geliş isimli bir kitap var. Oradan belki tanırsınız. Film uyarlaması da var. Bunu ben e, Fazilet'in bir videosunda görmüştüm ve merak etmiştim. Kapak tasarım falan da çok ilginç. E, almak istedim ve bu e, ay bu kitabı da okuyacağız. Monokul Edebiyat'tan çıkmış. Monokul Edebiyat'ı da seviyorum bu arada. Güzel bir yayın evi. Son iki kitapsa e, Fazilet'in kurduğu okuma grubunun e, Ekim ayı kitaplarından. E, o okuma grubunda da her ay üç tane kitap okuyoruz. Bir tanesi Türk Edebiyatı'ndan oluyor. Bir diğeri e, dünya klasiklerinden. E, sonuncusu ise dünya edebiyatından bir kitap. E, böyle bir listesi var. Oradan istediğimizi okuyabiliyoruz o ay için. Dünya e, klasiklerinden bu ay Tolstoy'un Aile Mutluluğu isimli kitabı okuyacaktık. Ki ben okudum şu anda. E, Tolstoy'dan okuduğum ikinci kitap oldu. E, Türk Edebiyatı'ndan okuyacağımız kitap Vurun Kahpe'ydi ve onu ben sipariş etmedim. Onu e, yolculuk yaparken, işte okula giderken, gelirken Storytel üzerinden dinliyorum. Yarısına ulaştım onun da. O da çok e, başarılı ve çok güzel. Üçüncü kitabımızsa Dünya Edebiyatı'ndan e, Teke Şenliği isimli bu kitap. Enteresan bir kitap. Yani benim normalde hiç okumayacağım, hiç araştırmayacağım kitapları bu okuma grubu sayesinde okuyorum. O yüzden teşekkür ederim e, Fazilet'e de. Yani değişik, oldukça hacimli bir kitap. Bakalım bu ay inşallah okuyabilirim.
Bunlar Amazon'dan aldığım birinci kısımda. İkinci kısma geçersek ilk noktadan yaptığım alışveriş. İlknokta benim e, alışverişlerinden her zaman memnun kaldığım bir site. E, bir tek e, Dune setini aldığımda ilk kitabın ilk sayfalarında bazı problemler vardı. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Oldukça hızlı gönderiyorlar ve temiz gönderiyorlar. Ancak bu e, siparişi bir süre bekledim ben. Bunun da sebebi Frank Herbert'ın Dune kitabının adaptasyonu olan bu grafik roman. Ön siparişten verdiğim için e, belirli bir süre bekledi diğer kitaplarda bunun yanında. E, ilk kitabın e, uyarlaması, e, şöyle çizimlerini vesaire de göstereyim şu şekilde. E, ve üç ciltten oluşacak. Birinci kitap için konuşuyoruz. E, ve bu birinci kısmı hikayenin üçte biri civarına kadar gelmiş. E, çizimleri çok başarılı, onu söyleyebilirim. Ayrıca e, çizgi roman ve mangaya aşinayım ama grafik roman kelimesini yani çok fazla görmemiştim. E, açıkçası çok da bir fark var mı onu da bilmiyorum ama bu e, kitap için konuşursam, bu uyarlama için konuşursam birinci kitaba çok sadık kaldıklarını söyleyebilirim. Özellikle ben aylar önce okudum ve e, direkt böyle okuduğum yerler, sahneler gözümde canlanmaya başladı bunu görünce. Direkt böyle o bilgiler geri geldi. Oldukça başarılı çizimleri var. E, işte kum solucanları olsun, e, karakterler olsun, yaşanan olaylar olsun çok güzel aktarılmış. E, ve kitabı okuyanlar çok büyük keyif alacaktır bundan. Kitabı okumayanlar da yine aynı şekilde e, bu filme hazırlık amacıyla bunu alıp okuyabilir. Hızlı okunuyor zaten. Geldiğinin ikinci günü bitirdim ben bu kitabı. E, ve e, yani aslında çok da böyle yavaş okudum. Ona rağmen bitti. Böyle bitirmek istemedim. Güzel. Diğer ciltlerini de bekliyorum. E, Diğer aldığım seri bunun yanında yine fantastik severlerin sürekli olarak övdüğü bir üçleme var. Gentleman Peach serisi var. Birinci kitabı şöyle göstereyim. Locke Lamora'nın Yalanları. Bu seriyi de ben merak ediyorum. O yüzden almak istedim. İkincisi Kızıl Gökler Altında Kızıl Denizler diye şöyle bir kitap. Bunlar da oldukça hacimli ve küçük puntolu kitaplar. Üçüncü serim ise Hırsızlar Cumhuriyeti. Şöyle bunları aldım. İlknokta alışverişim bu şekildeydi. Bunun yanında ilk noktanın defteri var. Bildiğiniz gibi her siparişte gönderiyorlar. Şöyle güzel. Üzerinde benim sevdiğim adamlar var.
İşte Arthur C. Clarke var, Asimov var, Wells var, Neil Gaiman var, Tolkien var. Ondan sonra Robert E. Heinlein var, Ray Bradbury var. Ee, sevmediğim burada Patrick Rothfuss var. Son kitabı basmıyor çünkü. Şey yazmıyor daha doğrusu. Ee, bunun haricinde tabii ki kraliçemiz Ursula Le Guin var. Ee, onu da çok seviyorum. Ee, burada üç tane de ayraç göndermişler. Birisi Wells'in Görünmez Adamı, alakasız. Diğeri Tolkien'in Beren ile Lúthien isimli bu ayracı. Bir tane de hiç duymadığım Müptela diye bir yayın evinden şöyle bir ayraç. Bunlar ilk noktanın kitaplarıydı. Geldik son kısma. Son kısım aslında bu videonun çekiliş amacı. Ee, burada benim uzun süredir istediğim bir seri var. Ee, ve yumurta kapıya sıkışınca artık böyle almak istedim. Ee, göstermek istiyorum. Zaman çarkı bu arada setim. Ee, İthaki bildiğiniz gibi son zamanlarda bu zaman çarkının yeni edisyonunu basmaya başladı ve çok hızlı bir şekilde çıkarıyor. Şu an beşinci veya altıncı kitabı çıkarmış olması lazım. Böyle karton kapak ve daha böyle beyaz tonların hakim olduğu ki o seri de aslında e, fena değil, güzel hani görünüş olarak. Ama bu ciltli kitaplar çok değerli zaten ve e, basımı duracak büyük bir ihtimalle. Basımı durduğu zaman iyice değerli hale gelecek. Ve ben e, yani büyük bir kitaplık kurmak istediğim için, özellikle fantastik ve bilim kurgu kitaplarının bulunduğu bir kitaplık kurmak istediğim için yani bu seti istiyordum. E, sıfırıncı cildimiz Yeni Bahar. Şöyle. Bu kitapları şimdi bir kısmını e, B K M'den aldık. Bir kısmını da e, Amazon'dan almak zorunda kaldık. Çünkü e, B K M'de bir parçası tükenmişti. Sıfırıncı cilt Yeni Bahar. Robert Jordan'ın zaten seri. Ancak son birkaç kitabında Robert Jordan vefat ettiği için başka bir yazar tarafından tamamlandı diye biliyorum. Seri hakkında çok da fazla aslında bir fikrim yok. Fantastik bir evrende geçtiğini biliyorum. Binlerce yıllığı konu edindiğini biliyorum. Çok uzun bir seri olduğunu biliyorum. Bu kadar. E, kitaplar da şöyle göstereyim size. Şöyle şömizini çıkarırsak İçerisinde şöyle sert bir kapak bizi karşılıyor. Buralar kabartmalı. Şöyle e, iç kısmına baktığımız zaman üçüncü baskıymış bu arada bu. E, şöyle bir harita bizi karşılıyor. E, bu fantastik evrenler için çok önemlidir bu haritanın bulunması. Bunun haricinde e, kalite olarak gayet güzel. E, puntosu birazcık küçükmüş. Bu benim için iyi değil ama e, okuyacağız artık mecbur. Sıfırıncı cildimiz bu şekilde Yeni Bahar. Birinci cildimiz e, Dünyanın Gözü. Bunu Amazon'dan aldım mesela. Amazon'dan aldığım iki kitaptan biri buydu.
Çünkü B K M'de tükenmiş. Birinci kitap özellikle hızlı bitiyor çünkü e, insanlar ilk önce bir seriyi görmek istiyorlar haliyle. Nasıl, bana uygun mu diye. Ondan dolayı birinci kitap zor bulunuyor şu an için konuşursak. İkinci kitabım Büyük Av. İkinci cildimiz. Üçüncü cildimiz Yeni Doğan Ejder. Şöyle. Yakın zamanda e, dizisi de gelecek bildiğiniz gibi. Bu e, Amazon Prime'da. E, o yüzden iyice böyle revaçta olacağını, e, popüler olacağını düşünüyorum. Gölge Yükseliyor. Dördüncü cildimiz. Beşinci cildimiz Göğün Ateşleri. Altıncı cilt Kaos Lord'u. Şöyle. Bu arada benim B K M'den yaptığım ilk alışverişti bu. E, açıkçası birazcık ön yargılıyım ben B K M'ye. Çünkü e, özellikle hasarlı kitap gönderme konusunda çokça paylaşım gördüm. Bundan dolayı birazcık ön yargım vardı. Ama şöyle söyleyeyim, birazcık benimki mecburiyetten oldu tabii de e, alışveriş. Bunun haricinde yani diğer siteler kadar aslında böyle hasar var. Şömizlerde ufak tefek e, böyle çökmeler vesaire şeyler var. Mesela Amazon'dan gelen birinci ciltte de e, bu şu beyaz kısımlarda çizikler var. O yüzden birazcık da şans işi diye düşünüyorum. E, yedinci cildimiz Kılıçtan Taç. Sekizinci cilt e, Hançer Yolu. Şöyle. E, dokuzuncu cilt Kışın Yüreği. Onuncu cilt Alacakaranlık Kavşağı. Şöyle. On birinci cilt Düş Hançeri. Bu da diğeriydi yanılmıyorsam. Ee, Amazon'dan alınan. On ikinci cilt Fırtına Toplanıyor. Çeviren de Niran Elçi'ymiş bu arada. Onu da bilmiyordum. Ee, Niran Elçi de böyle fantastik evrenlerde geçen kitapları çeviren e, kişilerden birisi. Yani bilindik birisi. E, mesela Game of Thrones'u da o çevirmişti. E, yani başarılı buluyorum kendisini. on üçüncü cildimiz Gece Yarısı Kuleleri. on dördüncü cildimiz e, Işığın Anısı. Şöyle. Bir tek bunu böyle jelatinli bir vaziyette göndermişler. Diğerleri jelatinli değildi. Şöyle bir durum var. on iki, on üç, on dördüncü ciltlerde e, yazar kısmında Robert Jordan ve Brandon Sanderson beraber e, görünüyor. Bunun da sebebi e, ana yazarın hayatını kaybetmesi. Brandon Sanderson tamamlamış seriyi ki kendisi de zaten e, önemli bir yazar. E, yani okurlar tarafından da çok böyle işte berbat etmiş seri falan diye bir şey duymadım. O yüzden e, demek ki işi güzel kotarabilmiş.
Evet, aldığım kitaplar bu şekildeydi. Ee, umarım keyifle izlemişsinizdir. Ee, kitap alışveriş videolarını ben <laughs> çünkü keyifle izliyorum. Böyle insanlar ne almış, e, daha sonra işte burada benim okuyabileceklerim var mı diye böyle merak ettim veya bir kitap varsa onun hakkında bir yorum duymak. Yine siteler hakkında alışveriş konusunda deneyim paylaşmak e, ve bu deneyimlerden yararlanmak benim hoşuma gidiyor. O yüzden e, yani faydalı bir video olduysa ne mutlu bana. Amazon'u zaten söylememe gerek yok. Tekrardan sitelerden bahsedersem e, hızlı bir şekilde gönderiyorlar. Gönderdikleri kitap yani e, hasarlı olabilir, olmayabilir. Şansa kalmış bir şey. Paketlemeleri çok iyi değil çünkü. Ama e, iade konusunda, yenisinin gönderilmesi konusunda hiç problemsiz bir şekilde halledebiliyorsunuz. İlknokta dediğim gibi çok hızlı gönderiyor. Güzel paketliyor. E, yani çok küçük sıkıntılar yaşadım sadece. Onun haricinde oldukça memnunum. İlk noktanın sıkıntısı şu sadece. İthaki yayın grubunu e, indirimli bulabiliyorsunuz burada. Diğer yayın evleri çok fazla indirimli olmuyor. Problem bu mesela burada. Üçüncü sitemiz B K M'de benim beklediğimden daha iyi gönderdi kitapları. Bir tane kitapta birazcık eziklik var. Onun haricinde kitaplar oldukça temiz geldi. Dediğim gibi birazcık mecburiyetten oldu benim alışverişim ama B K M'yi de bundan sonra değerlendireceğimi söyleyebilirim. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.